Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Çanakkale'nin Çan ilçesinin Karadağ köyündeyiz. Bayramınız mübarek olsun. Köyü gezdireceğim şimdi sizlere ilk. Önce size şurayı göstereyim. Burada mangal yapılıyor, ekmek yapıyorlar. Anneannemler ekmek yapıyorlar, gözleme yapıyorlar. Burada da gümbesimiz var, kumbes. Tam adını söyleyeyim.
Kümbet.
Gümbet. Burada da kendi yöremize özgü bir şey. Sonra gelelim civcivleri gösterelim.
Poşet geçirsen o şeyi.
Burada civcivlerimiz var. iki, dört, yirmi tane evet. Galiba şimdi size traktörü göstereyim. Bu da yıllardır duran bir traktör. Evet, bozuk galiba, kaymasın diye de tahta koymuşlar. Burada kışlık yakmak için odunlarımız var. Ondan sonra burada eskiden eşek besliyorduk ama öldü, o yüzden orası boş. Yani tavukların evi gibi bir şey orası. Orada yatıyorlar. Burada yine bir şey var. Kasa var, öyle diyeyim. Burada da bir tane balyoz gibi bir şey var.
Nacak.
Nacak. Koyunları gösterelim. Burada da tavuklarımız var. Şuraya yakın çekim. Burada tavuklar var. Çok gitmeyelim de atlamasınlar. Evet, burada tavuklar var. Şurada da buraya normalde koyunlar da çıkabiliyor şuraya. Ama bugün salmamışlar. Salsalardı kesinlikle çekerdik ama çekebildiğimiz kadar koyunları çekelim. Evet. Evet arkadaşlar. Buradalar. Koyunlar yemek yiyor. Çok da büyükler. Burası dam. Kuzular da var ileride ama size çok iyi gösteremiyoruz. Tam şurada da kuzular var arkadaşlar. İleride. Biz göstermiyoruz. Evet arkadaşlar. Rüzgar gülleri var şurada. Tam ötede. Yüksek bir yer. Karadağ'da bu arada çok soğuktur. Ve çok yağmur yağar. Hatta yağmur başladı. Zor çekimler altında video çekiyorum sizin için arkadaşlar. Lütfen bir like, bir abone, bir de yorum, bir de kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. Şimdi aha burada köpeğimiz var. Boncuk gel. Boncuk gel.
Evet arkadaşlar, bağlamışlar. Boncuk. Şimdi şeyi gösterelim. Şöyle atlayalım. Burası da bahçemiz. Anneannemin ektiği bahçe. Şurada bir şey var. Su tankı. Burada da anne, annemin marulları, ağaçları, ıspanakları, şeyleri var öyle. Şurada da evet, şurada da tahtalar var dediğim gibi. Burada da bir hortum var. Ne arıyorsa hortum? Bilmiyorum. Burada da ben bunu sürüyorum. Şöyle sürelim. Allah.
Ne taşıyoruz bununla?
Bunlar ne taşıyoruz? Allah'a taşıyamıyoruz. <laughs> Odun falan taşıyoruz. Odun taşıyoruz daha çok. Ama bu ağırlaşmış.
Asıl amacı, asıl amacı neydi eskiden?
Asıl amacı eskiden
Süt taşırlarmış.
süt taşırlarmış.
Ama artık şimdi motorlar çıktı, arabalar çıktı.
Arkadaşlar bu arada ağırmış.
Bunlar pek kullanılmıyor.
Ama ben taşıyamam arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. Burada da güvercinler var.
Ramo Kural.
Güvercinler. Burada da üst kat var. Benim şeyim. Evet arkadaşlar, telefonu bana ver. Kamerayı çekeyim. Arkadaşlar köyümüz böyle bir yer. Termik ocağı var yanlarında.
Santrali.
Evet, santrali ve fabrika var. Şurada duman çıkan bir yerde. Belki görürsünüz arkadaşlar. Oralarda böyle bir şeyler var arkadaşlar. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Şöyle yapayım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olanları seviyorum. Abone olmayanlar da kendileri bilir. Eğer videolarımı beğeniyorsanız abone olabilirsiniz. Arkadaşlar yağmur başladı. Ben video atmaya devam edeceğim. Siz de beğeni, abone olmaya devam ederseniz çok güzel olur. Yorumları da açık bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Yine mutlu bayramlar.